Tamam, şimdi Eski Uygurca Üç Mogoçlar, yani Üç Kahinler hikayesine başlayacağız. Daha önce kaldığımız satırdan devam edeceğiz. Üç tane kahin gelmişti. Hazreti İsa ile görüşmüşlerdi. Hediyelerini vermişlerdi. Oradan devam ediyor hikayemiz. 55'te kalmıştık değil mi? Yüküntiler. İnçe teyür erdiler. Bizine tapıngu yüküngü erdini berüp ermiş biz. Tapınguka tegimsiz ermiş biz. Bu berüpten sonra ki berüp olmasını bekleriz. Bir E var. O galiba bir sonraki satırın başındaki ilk harfi almış olmasından dolayı. Ona gerek yok. Onu berüp okumamız yeterli. Üp okumakta niçin üp okumak gerekiyor? Tekrar metinden kontrol edelim. Sizler de bakın. Şanssızlık, bu metnin fotoğrafı o kadar kaliteli değil. Elimizde yaklaşık olarak 90 yıl önce alınmış bir fotoğraf var. 90 yıl önceki fotoğraftan hareket ediyoruz. Uygurika'da yer alan, Müller'in yayımladığı. Bugünkü deyimle flu, yani net değil, açık seçik değil resim. Her şeyi tam doğru kontrol etmemiz mümkün değil. Tekrar biz cümlemize dönelim. Tapıngu, yüküngü, erdini berip, yani hizmetleri, saygılarını göstermek için mücevherat getirmişler. Mücevheratları sunuyorlar. Tapınmayı biliyoruz. Yükünmeyi de öğrendik. Tapıngu, yüküngü, erdini berip. Erdini ise Sanskritçe kelimeydi. Gördüğünüz gibi Budizme ait bir terim, Budist Uygurcuya ait bir terim burada Hristiyan Uygurların metninde kullanılıyor. Dolayısıyla bir dile giren kelime esasında yaygın olan dinin terimi, kelimesi olarak giriyor ama o dili kullanan insanlar daha az sayıda insan başka bir dindeyse yine o kelimeleri kullanıyor. Şöyle söyleyeyim, İslamiyet'e ait Farsça üzerinden giren terimleri Karaylar kullanmışlar. Yani İbranice terimleri yerine daha önceki derslerde değinmiştik. Arapça ya da Farsça terimleri Musevilik için kullanmışlar. Dolayısıyla erdini kelimesi Budist Uygurcuya ait Sanskritçe bir kelime de olsa bu metnimizde var. Biz tapınguka tegimsiz ermiş biz. Bilmetin kudukka kemişmiş biz. Biz aslında pek hizmete, saygıya layık değiliz. Tegimsiz, layık olmayan, uygun olmayan, değmeyen, yani deyimsiz ermiş biz. Biz aslında pek buna layık değiliz.
Biz bilmedin kudukka kemişmiş biz. Bilmeden kuyuya atmışız. Kuyuya fırlatmışız. Bu hikayenin öncesiyle ilgili tep öküntüler deyip pişmanlıklarını dile getirdiler. Biz bilmedin kudukka kemişmiş biz tep öküntüler. Ökünmek defalarca geçti. Pişman olmak, nedamet getirmek. Galiba Anadolu ağızlarında da ökünmek bir yerlerde olacak. Derleme sözüne siz bakın lütfen. Hepsine ben bakmayayım. Olabilir ama en yaygın olduğu dil biliyoruz Kazakça. Kazakça'da ögünüv diye var. Pişman olmak, ahvah etmek. Kazakça'da yaşayan bir fiildir bu eski Türkçe ökün. Tep öküntüler. Ugurka bökünkü ugurka tep öküntüler ugurka bökün ke tegi mogoçlar otka tapınmak tıltağı bu arır. Ugurka'daki K lokatif eki olacak. Vakitte, vaktinde. Bökün künke tegi. Oradaki bir kün o da fazlalık. O künü de atacaksınız. Satır başında bazı heceler, harfler tekrarlanmış. Fazlalık. Bökün ke tegi. Bökün kelimesini aslında biliyoruz. Anadolu'da devam ediyor bökün. Kayseri ağzı, Kayseri, Kırşehir, Adana. Bu bölgede böğün, böğün diye kullanılan kelime ta kendisi işte bu. Bökün. Yani bugün değil. Bugün ile bugün çok yeni bir şekil. Bugündeki bu İstanbul ağzına özgü ve eski Türkçedeki kelimenin orijinal şeklini yansıtmıyor. Kayseri, Kırşehir, Nevşehir, Adana tam olarak bu eski Uygurca'ya uygun. Böyün, böğün. Tabii ben bütün bu bölgelerin hepsini bilmiyorum şey olarak. Sayamam. Daha nerelerde var? Muğla'da varsa bilmiyorum mesela. Bazı yerlerde büyün diye var. O dar şekiller konumuzun dışında. Bizi ilgilendiren ilk hecede geniş yuvarlak ünlünün olması. Ö ya da O şeklinde olması. Buradaki böküne geldiğimiz için değindim. Tekrar satırımıza bakalım. Tep öküntüler. Ugurka bökünke tegi mogoçlar otka tapınmak tağı bu örür. Uğurka vakte, vakitte, bugüne kadar, bugüne değin mecusilerin veya kahinlerin ateşe tapınma sebebi budur. Zaten mecusi demek Türkçe'de aslında bu mogoç karşısında ateşperest, ateşe tapanlar yerine ateşkedeler için kullanılıyordu. Bu mogoç kelimesi de magus, magi, mogoç bakmıştık daha önce sözlüklerde. Tam bu mecusiler ile alakalıydı. Otka tapınmak tıltağı Ateşe tapınma sebepleri budur. Bu tıltak kelimesi de ilginç kelimelerden birisidir. Eski Uygurcanın terim oluşturan kelimelerinden birisidir. Budist Uygurca'da sebep olarak kullanılır. Sebep Sanskritçe hetu. Sanskritçe hetu, Çince yin. Çince yin, sebep demektir. Yin şöyle. Ağız kelimesinin içerisine bir büyük işareti koyacaksınız. O yindir. İşte bu yin, Çince'deki bu yin, Sanskritçe hetu karşılığıdır. Uygurcası ise tıltağ. Yani tıl, dil kelimesiyle alakalı. Moğolca'da geçmiş bir kelime. Moğolca'dan tekrar geri ödünçleme yoluyla Anadolu ağızlarına kadar girmiş. Şıltak, şaltak, sebep, bahane olarak tekrar vardır. Moğolca şekli de zaten şeydedir. Şiltak. Ama burada Budist içerikte değil bu kelimemiz. Burada gayet yalın, bilinen anlamda. Çünkü metin Budist metin değil. Ol üdün belgülük boltu olarka Tengridem vrişti uduzup antın öňi yolça yoruttu. Ol mugoçları Herodis Sanka tegmediler. Buradan tekrar bakmak istersek, bir önceki cümlede sorularınız varsa onu da sorabilirsiniz tabii ki. Burada bakayım bir soruluk bir şey var mı? Ot kelimesi iki O ile yazılmış. Bu uzun ünlü olduğunu gösterir mi? Hayır. Eski Uygurca'da ünlülerin iki kez yazılması o kelimedeki ünlünün uzunluğunun delili, sebebi, göstergesi, belgesi değildir. Çünkü birçok uzun ünlü olmayan eski Uygurca kelime, eski Uygurca uzun ünlü olmayan kelime de iki ünlüyle yazılabiliyor. Uzun ünlü olan kelimelerden iki ünlüyle yazılmayanlar da var. Dolayısıyla eski Uygurca'da Uygur harfli metinlerde iki kez yazılan ünlü harfi o kelimenin ünlüsünün uzun olduğu için yegane delil sayılamaz. Burada ama tabii ki ünlü uzun. Ot. Türkmence'de belli od. Azerbaycan Türkçesinde var od. Daha önce geçmişti, konuşmuştuk. Devam edelim. Başka. Ol üdün belgilik boltu. O vakit, o an, o zaman belli oldu. Belgülük tam olarak bizim bugünkü Türkçedeki belli. Belgülük. Belli. Bunu konuştuk. Onun için bunu tekrar açıklamayacağım. Belgülük boltu olarka.
O vakit onlara belli oldu, ayan oldu, aşikar oldu. Biraz Türkçe'ye çevirirken özbeöz Türkçe bir metni bugün biraz Farsça, biraz Arapça ile çeviriyoruz. Bu garip oluyor. Birçok eski Uygurca metninde özellikle 50-60'lı yıllarda bu yol izlendi. Çare yok çünkü bu bir tür tasavvuf metnidir. Eski Uygurca metinler bir çeşit tasavvuf metnidir. Budist tasavvuf metnidir. Şu an tabii okuduğumuz metin Budist metin değil. Dolayısıyla tasavvuf metinlerin dilini de tasavvufa ait terimlerle daha kolay çevirebiliyoruz. Yerine özbeöz Türkçe yeni kelime koyup kullanabiliriz. Ama bu kez de anlayanın sayısı olmuyor. Siz kendi kullandığınız kelimelerle kalıyorsunuz. Bir örnek vereyim. Hegel'in birkaç tane çevirisi var Türkçe'de. Çok öz Türkçe bir çeviri hatırlıyorum. Yayın evi adı söyleyemeyiz değil mi şimdi? Hiçbir felsefe bölümünden kimse o metni okuyup anlayamadı. Bu kadar değinmiş olayım. Tabii ki Türkçe kelimenin kullanımından yanayım ama kelime yaygınsa. Belli oldu, belli oldu diyebiliriz. Açık oldu, beyan oldu, aşikar oldu onlara. Tengritem frişti uduzup antın önü yolça yoruttu. Tengridem ilahi anlamında. İşte yine hadi Tengridem kelimesini nasıl Türkçe'ye çevireceğiz? Göksel diye tercüme edenler var. Semavi diye tercüme edenler var. Gerçek Oğuzca'da gök kelimesi K ile bitmez. Azerbaycan Türkçesi bunun için güzel bir örnektir. Gök kelimesinin son ünsüzü ötümlüdür. Göy ya da göy olacak. Göy. Anadolu'da da göydür. Anadolu'da göy olduğunu nereden bilirsiniz? Ünlü uzatılarak söylenir. Gö. Gö. Anadolu'da göğe deniyorsa sonunda G var demektir. Türkmence'de de yanlış hatırlamıyorsam Y ya da Y idi. Hatta Türkmenler eski Türk runik yazıtlarına Göy Türkmence diyorlardı. Göy Türkmence. Yani kök Türkçe kelimesini yaygın adıyla bilinen kök Türkçeyi Göy Türkmence. O kadar bulabilirsiniz, bilebilirsiniz Türkmence'de göy olduğunu. Devam edeyim buradan. Belgülük, Tengridem'den dolayı konuşmuştuk. Tengridem'i bugün yaygın bir kelimeyle, ilahi anlamda yaygın bir kelimeyle nasıl çevirebiliriz? Bir kelime ilahi var. Ötekisi semavi var. Öz Türkçeci bakış açısına bakarsanız göksel diyebilirsiniz. Onun da ses, fonetik zorluklar var. Göksel olur. Göksel işte dediğim gibi yeni türetme bir şekil. Yeni türetmeyle kastettiğim Türkçenin doğal ses gelişim yapısına uygun değil. Ben doğal ses gelişim yapısından yanayım. Onun için göksel tam uygun düşmüyor. Vırişti kelimesini içinizden bilen var mı? Vıriştiği.
Melek değil mi hocam? Melek.
Melek, evet melek. Hangi bildiğimiz kelimeyle örtüşür?
Ferişte, ferişteyle galiba.
Evet, ferişteyle.
Karışık.
Ferişte, evet. Ferişte bizde Farsça kullanılan şekli ferişte. Burada vrişti. Vrişti Soğutça şekli oluyor. Bu tür Soğutça için kaynaklarımız var. Şöyle bir kaynağımız var. Kaynağımızı şöyle açayım bakalım. Bu çok iyi bir sözlük. Görebiliyor musunuz sözlüğün adını?
Hayır hocam.
Göremiyoruz.
Ha, sizler görmüyorsunuz değil mi? Tamam, ben kamerayı açmamıştım. A Dictionary Christian, Sogdian, Syriac and English. Nicholas Sims Williams. Bu sözlük hem Hristiyan, özellikle Hristiyan, evet, özellikle Hristiyan Soğut metinleri için hazırlanmış bir sözlüktür. Bu tür Soğutça kelimeler için Sims Williams'ın elimdeki bu sözlüğüne bakmamız gerekir. Bazı kaynaklarda F ile de yazılabilir. Burada Uygurca metinde V ile yazılmış. Bakalım, spontan açtık. Burada V ile mi var? F ile mi var? Veya var mı? Olmayabilir. Burada V'yi F olarak da yazmış olabilir. Hemen bakalım. F, Birkaç şekli varmış. Buradan en altta Frişti, Brişti, Vrişti. W'ye angel, melek diye yer vermiş. Bayağı bir yaygın alanı var. Onun dışında doğrudan Soğutça sözlüğe de bakabiliriz. Soğutça için standart sözlüğümüz bu. En yaygın sözlük bu. Burada Budist veya sözlüğün Farsça adı da var. 95 yılında çıkmıştı. Galiba 95'teydi. İran'da Garip'in çıkarttığı 2002'de görmüştüm bu hocamızı Berlin'de. Farsça'da, Soğutça'da fiiller idi doktorası. Onun sözlüğüne bakalım. Onun sözünde ne varmış?
Vriştak diye almış o. O V harfiyle okumaktan yana bu dönem için. Bu sözlükleri de elimizin altında tutmamız gerekir. Bunlar olmadan en eski dönem Uygurca metinlere bakmak zor olur. Önceden 25-30 yıl önce Soğutça sözlükleri yoktu. Sadece Soğutça üzerinde yapılmış yayınların sonundaki sözlükçe veya lügatçe ya da glossallar vardı. Sadece onlardan bakabilirdiniz. Bu sözlükle birlikte rahatlıkla her kelimeye Soğutça için ulaşabilir olduk. Yani daha yaygın. Her kelime değilse %98'i var burada. %98'i var. Vraştak olarak almış ve Farsçasını tam olarak böyle çevirmiş. Freşte, frişti. Birkaç şekli var. Apostel. Apostel demiş. Tam olarak şey değil. Apostel. Evet, bu biraz daha farklı bir kelime. Dolayısıyla bu tür sözlüklerin hepsinin elimizde bulunması gerekir bu çalışmaları yaparken. Devam edelim. İlahi melek gönderip, yani gökten melek gönderip, vırıştı uduzup, uduzmak, göndermek, yollamaktı değil mi? Bizim uymak fiilinin, bugünkü uymak fiilinin ettirgen şekli olsaydı uydurup, uydurup yani yolu takip ettirip gibi. Antın önü yolça yoruttu. Birazdan belki 10 dakikamız daha var. 10 dakika sonra 5 dakika ara olacak ki de başlarız. Melek gönderip ayrı yolda yürüttü. Ayrı yol boyunca yürüttü. Öňi yolça yoruttu. Öňi ayrı başka demek. Bugün pek kullanılmıyor. Bugünkü Türkçe'de yok. Onun yerine bizde ayrı kelimesi var. Belli bir dönemden sonra başka var. Özge kelimesi de var. Özge kelimesi o dönem geçmişte tam bu anlamda kullanılmıyordu. Çok yaygın değildi. Çok yaygın değildi. Öňi daha yaygındı. Öňi daha çok yaygınlık gösteriyor. Öňi yolça yürüttü. Başka yol boyunca yürüttü. Başka yola göre gönderdi, yürüttü. Olmagoçlarık. Olmagoçlarık Herodes Hank olmagoçlarık. Tamam. Herodes Hank'a tegmediler. Herodes hükümdara ulaşmadılar. Takı yeme bitüyü teginelim. Dahası yazalım. Bitüyü teginelim. Yazıp arz edelim. Zahariya Uluk Dentar'ın ölüm teginmişi ayık kılınçlık Herodes Han elginte.
Zaharya büyük dindarın. Harfiye çevirdim. Sonra çeviririz. Zaharya hangi isim olabilir İslamiyet'te? İslamiyet'teki şekli ne olabilir Zaharya'nın?
Zekeriya'dır hocam.
Evet, Zekeriya. Evet, Zekeriya. Eğer Facebook'a girerseniz ben bunu çevirebilecek miyim? Facebook'a aktarabilecek miyim? Tam evet. Şimdi Facebook demişim, unuttum. Wikipedia'yı görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Heh, evet. Da burada Wikipedia'da resimler de var. Zekeriya Peygamber. Kastedilen bu. Buradan okuyabilirsiniz. Zekeriya Peygamber'in hayatından bakabilirsiniz. Burada uzun uzun Herodes ile birlikte adı geçer. Adı Herodes ile birlikte geçer zaten. Bir başka hikaye daha vardır. Hristiyanlığa ait bir hikaye daha vardır. Orada hanımının adı da geçer. Elişba diye geçer. Eski Uygurca'da Elizabeth yani Elisa. Eski Uygurca'da Elişba diye geçer. Elişba R ile. Biz tekrar kendi metnimize dönelim. Metnimize nasıl dönüyorduk? Şuradan, evet. Tamam. Vrişti uduzup. Biraz önce Vrişti'den bahsediliyordu. Wikipedia'da bakarsanız Cebrail'dir aslında. Orada kastedilen İslami açıdan bakıldığında gönderilen melek Cebrail. Vrişti, peygamber Tengri'den vrişti uzutup. İlahi melek gönderip antın önü yolcu yoruttu. Olma goçlarık Herodes Sanka tekmedi. Ha burada pardon farklı. Söz konusu olan Cebrail değil. Takı yeme bitüyütten dahası yazı verelim. Yazıp arz edelim. Yazıp tamamlayalım. Zaharya Uluk Dentar'ın. Uluk Dentar yüce seçkin. Harfiyen söylersek yüce seçkin ama dentar bu bizim dediğimiz dindar kelimesi. Ses olarak dindar kelimesi. Dindarın ölüm teginmişi. Vefat edişi, vefat etmesi. Ölüme ulaşması. Ayık kılınçlık Herodes Han elginte. Zekeriya peygamberin günahkar Herodes hükümdar döneminde vefat edişini yazı verelim, yazalım. O zaman Herodes Han o kadar iyi görülmüyor. Günahkar, ayık kılınçlık. Ayık kılınçı Artık metin ilerledikçe hepiniz biliyorsunuz. Kötü davranışlı harfiyen. Ben hatta Altın Yarık içerisinde olabildiğince Arapça ve Farsça kelimeyi aza indirip olabildiğince eski Uygurca kelimeleri bugünkü ses denkliğiyle yazmıştım. İyi davranışlı, kötü davranışlı. Ama iyi davranışlı dersek bunu okuyan, Türkçe konuşan birisi beni biraz zor anlayacaktı. Siz anlarsınız, Türkoloji öğrencisi anlayabilir. O da bu metinlerle uğraşırsa anlar. Ama bu metinlerle doğrudan uğraşmayan bir öğrenci kötü davranışlı kelimesini anlayamaz. Kaldı ki kötü kelimesinin de kökenini bilmiyoruz. Bugünkü kötü kelimesi ilginç. En eski dönemde yok. Yaman kelimesi de eski dönemde, çok eski dönemde yok. Ayık kılınçlı kelimesi günahkar, günahlı, günahlı veya günahkar. Hatta tamamen Farsça günahkar ile öyle karşılanıyor. Şu an yapabilecek bir şey yok ama tercih size aittir. Siz hangisini isterseniz o kelimeyi kullanırsınız. Dil bir haberleşme, anlaşma veya modern deyimle iletişim aracı ise karşınızdaki sizi anlıyorsa tamam, mesele yok. Ama anlamıyorsa işte o zaman mesele var. Kelimeleri seçmekteki amacımız da bu. Devam edeyim. Zakarya Ulu Dentar'ın ölüm teginmişi. Büyük dindar Zekeriya'nın ölmesi, ölüşü. Kötü davranışlı, yani günahkar Herodes Han döneminde Zekeriya'nın, Yüce Zekeriya'nın ölümü. Ol ödün kördü Herodes Han, bu mogoçlar yanıp adın önü yolça barmışın. O vakit hep cümleler devrik görüyorsunuz. O vakit gördü Herodes hükümdar bu mecusilerin dönüp başka yol boyunca gitmiş olmalarını. Mecusilere ya da kahinlere başka yol gösterilmişti meleklerce. Geriye Herodes Han'a dönmediler. Bunu Herodes Han sonradan anlıyor. Geç anlıyor. Mini askançuladı bu mogoçlar tep. Bu mogoçlar beni askançuladı. Evet. Askançuladıya baktınız mı? Askançulamak kısaca hakaret etmek, küçümsemek, hor görmek. Farklı okunuşları olmuştu. Farklı anlamlar verilmişti askançulamak. K ile okuyan da var. Eğer yanlış hatırlamıyorsam K ile okuyan var. Evet. Uygurisches Wörterbuch'ta K ile okunmuş. Evet. Uygurisches Wörterbuch şöyle söylüyor. Alay etmek, gülünç duruma düşürmek, kandırmak. Bu mecusiler beni kandırdı, benimle alay etti.
Demiş. Neye gidermiş bu? Askançu. Askançu kelimesine. O zaman askançu kelimesine de bakacağız. Bakalım sözlük yanımızda mı? 2'ye 1. Askançu. Askançu. Bugün bu kelime yok. Bugün yaşadığı bir dili bilmiyorum. Herhangi bir Türk dilinde askançu kelimesinin yaşadığını bilmiyorum. Duymadım. En azından rastlamadım. Bilen olursa söylerse sevinirim. Kazakça'da, Özbekçe'de hiçbirisinde rastlamadım. Askançu kelimesi Soğutçaymış. Soğutça. Sıhant diye bir kelimeymiş. Sıhant. Ve o kadar çok yaygın değilmiş eski Uygurca'da. Bir kez Türkische Turfan Texte 4, Türkçe Turfan Metinleri 4 ve Mighty Smith'te kaydedilmiş. Uygurca Wörterbuch'ta sadece iki kaynak varmış. O kadar da yaygın değilmiş. Tagon kelimesiyle ikileme kuruyor. Ve anlamı alay, alaylı konuşma. Budizme ait bir terim karşılığı da verilmiş ama Maniheist metinlerde olduğu da vurgulanmalıydı bence. Tagon askançı sözlemek şekli varmış. Tagon askançı sözlemek. Alay edici konuşmada bulunmak. Şimdi burada kalalım. 5 dakika sonra devam edeceğiz.